Özellikle evde kal Türkiye demek istiyorum. Bu video sizleri bilgilendirmek, uyarmak, korumak ve en değerli varlığınız olan sağlığınızın değerini anlatmak amacıyla hazırlanmıştır. Merhaba sayın izleyiciler, ben Profesör Doktor Duran Berker Cemil. Bugün ofis egzersizlerinin 4. videosunu çekeceğim. Bugünkü egzersizlerimiz çoğunlukla ayakta yapılacaklar. Hareketleri sizleri göstermede yardımcı olduğu için Sayın Fizyoterapist Mesut Bozkurt'a teşekkür ediyorum. Evet, fazla uzatmadan egzersizlerimize başlayalım. Birinci hareket önerimizde ayakta sandalyeden destek alarak dururken bir dizinizi bükerek karnınıza doğru çekeceksiniz. Bu hareketi 5-10 defa tekrar edeceğiz. Sonra diğer tarafta tekrar edilecek. İkinci hareketimizde sandalyeden destek alarak duracaksınız. Bir dizinizi bükerek topuğunuzu kalçanıza değirmeye çalışacaksınız. Bu hareketi 5-10 defa tekrar edeceğiz. Sonra diğer tarafta tekrar edilecek. Üçüncü hareketimizde odanın köşe kısmında topuklarınızı yerden kaldırmadan gövdenizi öne doğru itmeye çalışacaksınız. Bu şekilde 5-10 saniye durulacak. Dördüncü hareket önerimizde ayakta sandalyeden destek alarak dururken bir bacağınızı dizinizi düz olacak şekilde yana doğru açıp kapayacaksınız. Bu hareketi 5-10 defa tekrar edeceğiz. Sonra diğer tarafta tekrar edilecek. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Özellikle evde kal Türkiye demek istiyorum. Bu video sizleri bilgilendirmek, uyarmak, korumak ve en değerli varlığınız olan sağlığınızın değerini anlatmak amacıyla hazırlanmıştır. Problemleriniz için lütfen doktorunuza başvurunuz. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.